Ağlarsan gel yüzüm Acım diner mi? Aşkımın ateşi Böyle söner mi? Lütfen. Sensiz kalırsam ya Yüzüm güler mi? Ayrılık kolay mı? Senin yanında kim bakıyor? Ayrılık kolay mı senin yanında? Beni senin kadar kimse anlamaz. Kimse seni Senin yanımda ayrılık kolay mı? Senin yanımda çekilmez oluyor sensiz günleri Ne laf anlıyorum, <laughs> ne söz dinlerim. I love